Ananı! Nasıl kullan? Ananı! Ananı! Heh. Nasıl bir oyun bakalım, çok merak ediyorum ya. Tamam, buraya basınca gelmiyor mu? Steam'den mi kabul etmem gerekiyordu?
Yani buradan basınca bazen geliyor da şu an hani şey farklı ya, Steam'den gelmeye çalıştılar.
Aa, tek oyuncu diye girdim. Bir dakika. Yo. Çıkış yap. Katıl dedim. Tamam. Başlıyoruz.
Olur.
Nasıl bir oyun bizi bekliyor çok merak ediyorum. Aa, karakter değiştirebiliyorsun. E, ne yapayım? Ha, siyah olayım.
Kafana göre abi.
Tamam. R hazır veriyor. Hazırım.
Başlayayım mı?
Başla canım.
Bismillah.
Hadi bakalım. Ekranımı da şöyle getireyim. Ben, ben böyle e, oyunlardan korkmam ya.
Welcome to Fear Therapy.
Emin misin abi?
Experiment will start soon.
Hiç oynadın mı?
Ananı avradını. <laughs> Yok, oynamadım. Bakacağım şimdi.
Sensitivity, please abandon the experiment.
E, bunun kapısı nerede? Nereden çıkacağız?
In the house, you won't be able to leave for a long time.
Herhalde konuşma bitince bir yer açılacak.
Please proceed to the house door.
Lütfen evin kapısına ilerleyin diyor. Ha, açıldı.
Ha, burası açıldı bak abi.
Tamam. Fazlamıza tamam.
Klasik shift hızlı koşuyoruz.
Şey diyeceğim ben sana. Aha, bu evin evin girişi burada. Davut Yıldızı'nı bul diyor.
Aynen.
Görev Davut Yıldızı. Açtım ben. Seni de açman gerekiyor. Ananı avradını.
Açtım.
Ay. Tamam. Kapıyı kapatacaklar mı şimdi?
Bilmiyorum, biz mi kapatıyoruz?
Bilmiyorum ki. Burada tütsü var. Bir dakika. Tütsüyü alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Tütsü.
Abi solda Davut Yıldız diyor ya, muhtemelen onu bulacak.
He. O zaman gidip hemen ananı avradını.
Bismillah.
Ay!
O neydi?
Gelsene şöyle Can. Can beni yalnız bırakma Can.
Geldim abi.
Can üst kata mı çıksak?
Abi altı gidelim istersen. Altı bitirip.
Buralarda yok. Ay, öyle öyle.
Ne oldu abi, kapıyı açtım.
Oğlum açarken söylesene.
Tamam. Ha, burada kit var. Ha bak aşağıda şeyler varmış abi.
Burada.
Fener, kit, şişe falan var. Gaz var.
Hmm. Tamam.
Bu kaç katlı acaba burası ya? Biz öbür odalara bakmadık galiba.
Bilmiyorum. Yıldırım mı çarptı?
Yok. Aşağı mı iniyoruz buradan? Gel aşağı in. Aşağı iniyorum ben.
Abi aşağı mı inelim yoksa bu katı bitirip mi inelim?
Bence gel şuraya bir bakalım.
Evet, tamam.
Tamam. Davut yıldızını bulmamız lazım değil mi?
Abi şurada bir şey var. Ne bu? Ha bu haç.
Aa tamam. Haçın yerini unutma o zaman. En alt kat.
Tamam. Şurada bir kapı var. Gel.
Nerede? Geldim. Gir.
O ne?
Gir gir. <laughs> Can sen önden git. <laughs>
Abi burası bu kadar.
Ciddi misin sen? Bir dakika.
Aynen. Ha şurada tamam.
Heh. Can burada da bir şeyler var.
Var mı bir şey?
Burada da tütsü var. Can burada da bir şeyler var.
Abi sen ilerle, ben seni takip ediyorum. Sıkıntı yok.
Burada ne var? Tütsü. Her yerde tütsü var. Burada bir kapı var ama açılmıyor.
Şurada merdiven var yukarı doğru çıkan. Ama aşağıyı bitirelim istersen önce.
Tamam. Neredesin? Tamam.
Ha kit buldum. Sen...
Oğlum gerilim müziği artıyor. Aa sağlık çantası bu ne?
Abi burada bir şey var abi bak. Kur'an buradayım.
Nerede? Kur'an da burada. Tamam. En alt katta Kur'an var. Tütsü.
Burası biraz korkutucu.
Bir dakika. Burada bir şey yok galiba.
Aynen. Telefon var.
Şunu yakamıyoruz ama yok, yakılmıyor.
Kılıç var.
Tamam. Burada bir şey yok o zaman. Kur'an ve e, haç buradaydı.
Çıkalım mı? Yukarı?
Tamam çıkalım bence. Burada mı çıkılıyor?
Bir çık sen bir çık bak.
Ay ses var. Can.
Tamam abi git bak, ben burada saklandım.
Hayır hayır sen niye saklanıyorsun? Sen git bak. Can.
Abi kel, keller önce öldürür abi. Sen kelsin şu an.
Can ben C... bir dakika ha C ile eğiliyor. Can gitsene Can.
Abi ses geliyor, ben nasıl gideyim?
Ananı avradını. Can gel şu kata bakalım. Can.
Varım ben şu an.
Burada neler var? Ananı avradını. Can, Can vallahi geliyor.
Bismillah. O neydi?
Can.
Yenge geri kaç, yenge geri kaç, yenge gel.
Abi neydi o? Ay.
Bilmiyorum Can, Can bir dakika. Oy.
Abi şurada.
O senin M yedi.
Abi yukarıda mı o?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Ananı avradını. Oğlum çok yakın lan bu. Can.
Abi muhtemelen yukarıda. Çıkalım mı? Uy.
Can bu katı kontrol etmedik ama. Can gel şuraya bakalım. Can. Ama dikkat.
Abi ben saklanıyorum.
Di, di, nereye saklanıyorsun oğlum? Ay.
Nerede bu?
Neredesin? Can.
Ay. Abi.
Can bunlar aşağı geliyor olmasın? Çek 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 çek. Davut Yıldızı'nı nasıl bulacağız Can ya?
Abi bakalım. Burada Hilal. Hilal buradaymış.
Hilal. Tamam. Hilal var. Taç. Taç en alt katta. Ananı avradını.
Abi
Hilal üçüncü kat unutma.
Hilal aldım. Tamam.
Burada gizli kapılar falan olabilir. Dikkat et. Ay. Neredesin sen? Can neredesin?
Buradayım abi gel. Gel gel.
Ha. Geldim.
Gir abi içeri. Arkamda.
Tütsü var. Burada yatağı var adamın. Burada da bir kapı var.
Burada. Aynen. Bakalım. Yok bu değil. Bu diğer tarafa çıkıyor. Gel abi.
Bu ne?
Abi gel gel.
Sen neredesin?
Bak burada bir kapı var. Az önce
Ay!
ne oldu?
<laughs> Ekrana bir şey geldi. <laughs> Burada üst kata çıkılıyor galiba.
Abi gel gel gel. Burayı bitirmeden gitmeyelim üst kat.
Tamam tamam tamam.
Hadi gidelim üst kat.
Başka bir şey kalmadı değil mi burada? Can seni göremiyorum.
Ben bir şey görmedim.
Neredesin?
Ve az önce merdiven vardı ya.
Oğlum ben unuttum yerini korkudan.
Nereye? Gel gel arkana dön.
Heh.
Tamam.
Çan ne alaka?
Bilmiyorum. Tamam. Burada
Abi burada pil var. İstersen bu pili al.
nerede pil?
Bilmiyorum. Kayboldu.
Tütsü var yine.
Burada da tütsü var.
Davut Yıldızı nerede ya?
Burada kapı var. Abi gel.
Neredesin?
Sen neredesin abi? Az önceki yerdeydim.
Burada bir kapı açıldı.
Sen mi açtın?
Aha, ben açtım. Tütsü var yine.
Çıkıyorum yukarı abi.
Yine mi yukarı çıkacağız ya? Kaç katlı oğlum burası? Baba düştüm.
Vallahi bilmiyorum. Ama ben de içeri düştüm. Burada bir kapı daha var.
Ben niye buradan Bir dakika geliyorum. Burada var mı peki, yukarıda bir şeyler var mıydı?
Abi
Heh.
burada bir kapı.
Neredesin?
Abi bir ses geliyor. Neredesin?
Sen neredesin?
Gittin abi sen.
Oğlum ben en yukarıdan ha, gördüm seni, gördüm, yerinde dur ha.
Gel. Şuraya bir inelim herhalde artık. Yapacak bir şey yok.
Burada bir şey bulamadık mı?
Bir şey yoktu, ben görmedim.
Ay.
Kan tüpü vardı, aldım.
Burada bir şey yok. Ya bu kata biz baktık mı bu kata?
Buraya inmedik.
Tamam. Nerede? Ananı avradım, ben bir yere düştüm. Can.
Ne abi? Abi yine masa. Bizim buradan çıkmamız lazım.
Çıkalım, gel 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 gel. Bir kapı var. Burada sağlık çantası.
Abi buldum. Abi buldum, gel.
Nerede nerede nerede?
Burada.
Hani? Tamam, çok iyisin. Aa oğlum bir de şeye bırakmışlar bunu.
Al abi.
Tamam.
Aldım. Ne lazım?
Haç neredeydi ya?
Haç, haç da buradaydı. Haç da buradaydı. En alttaydı.
En
Hatırlıyorum ben. Bak şu odayı unutma. Şu odayı ananı avradını.
merdivenden inelim. Bismillah bismillah.
Şu odayı unutma. Şu odada Kur'an var.
Elhamdülillah.
Şu odayı unutma.
Nerede abi?
Bak bu odada Kur'an var. Unutma burayı.
Abi bizim o merdiveni bulmamız gerekiyor. Merdivenden geldiğimizde
Solda bir yerdeydi değil mi?
şurası, şurada bir yerdeydi.
Evet.
Ha burada.
Aldın mı sen?
Burada burada. Al.
Aldım. Hilal e, üçüncü katta.
Hilal üçüncü kat.
Üçüncü kattaydı.
Evet.
Gel abi çıkalım o zaman. Bu şerefsizler şimdi gelmeden.
Geliyorum abi.
Burada yere düşme. Dikkat et.
Tamam.
Nerede? Merdiven. Ee, şeydeydi, kitaplığın oradaydı galiba.
Aynen.
Neredesin?
Burada.
Hani?
Gel burada.
Oğlum ben seni göremiyorum.
Kitaplığın oraya geldim. Sen nereye gittin?
Ben şu an yanındayım.
Gel gel arkana gel. Bak buraya gel.
Ha tamam. Tamam. Onu da aldık. Tamam. Kur'an en alt kat.
Buranın aşağıda.
En alt katta. Nasıl ineceğiz?
Düşelim.
Nereden düşülüyordu?
Dur burası değil. Dur dur şuradan inelim abi. Gel. Geliyor mu?
Düştüm ben aşağı.
Abi direkt düşme.
Heh.
Neyse. Gel odalardan birindeydi.
Buradaydı galiba. Yakın yani, çok yakın şu an.
Yok burası değildi. Gidelim biraz. Gel.
Toksik değilim oğlum.
Buradaydı.
Neredesin sen şu an?
Buldum bak.
Timing yedim de ne şey amına koyayım.
Abi gelmedin mi benimle?
Yo, neredesin?
Gel. Neredesin sen?
Bilmiyorum şu an nerede olduğumu. Ay.
Hadi yapabileydim ama.
Abi sen aşağıda mısın şu an?
Evet evet en aşağıdayım.
Tamam ben de aşağıdayım. Seni göremiyorum. Ha gördüm.
Ben buldum Kur'an'ı.
Tamam.
Aldım.
İncil'i bulalım şimdi.
İncil, İncil'i hiç görmedik bu arada.
Aynen.
İncil genelde giriş, yani İncil böyle gösterişli bir yerde olması lazım değil mi? Giriş katı mı oldu?
Abi Kur'an'ı bile yatağın üstüne koymuşlar.
Harbiden ya, şerefsizler. Kuşlar.
Ben ne diyeceğim?
Onlara doğru yolu öğretmemiz lazım. Tamam. Ben çıkıyorum yukarı. Burada kırık vardı galiba, dikkat et. Tamam. Ay sürüngen.
Abi bir ses var.
Ay, lan, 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 önünden geçti.
O neydi abi? Gördüm. Abi benim fenerim bitiyor.
Benim de, benim de. Nereye gittin sen? Nereye gittin sen?
Vallahi.
Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor.
Abi neredesin?
Gel buraya, gel buraya. Tam yanındayım. İncil nerede? Yakın ol bana, yakın ol. Can, yavaş yavaş odalara girmemiz lazım. Can gelsene benimle.
Abi gel sana pil vereceğim galiba. Bir gel yanıma gel.
Ananı avradını. Bir şey geçti yine.
Pil verdim sana.
Nerede pil?
İki tane ver.
Hani? Pil gözükmüyor. Pil kaça basınca geliyor? Altıya basınca. Tamam. Basıyorum ama ver diyor. Nasıl kullan? Ananı avradını! Dur. İkiye bas. Kullan. Kullansana oğlum. Ananı! Şeytan tarafından ele geçirildin diyor.
Aynı şekilde abi. Ben de.
Niye böyle oldu?
Abi bilmiyorum. Galiba çok durduk.
Çok durunca böyle mi oluyor?
Muhtemelen.
Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bu oyunu daha oynamam.
Abi dört kişi olmamız lazım.
Korkuyorum lan. Korkuyorum. Başka yanımıza iki tane şey alalım. Orta önden gönderebileceğimiz insan alalım.
Aynen aynen.
Ben bu hayatta aniden çıkıyor şerefsizler lan. Altıma sıçtım.
E o zaman ne diyelim? Part iki yakında mı diyelim?
Aa, part iki. Aynen part iki. Bu part bir. Bu sadece ön, ön, <laughs> oyunu böyle tanıtım amaçlı olsun.
Tamam abi.
<laughs> İçim titriyor hala. Arkadaşlar bizleri, bizleri buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İnşallah korkular.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Korkudan altıma sıçmak zorundayım. Ben buradan hemen bir tuvalete gidip geleyim. Part iki olduğunda Part ikide de artık başka bir arkadaşları çağırırız. Böyle dört kişi falan oluruz. Önden iki kişi onları göndeririz. Hani rahat olsun, anladın? Ben dışarıda beklerim, onları içeride halletsin. Şimdi kendinize iyi bakın.
Biraz da onlar kalsınlar.
<laughs>